Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dorukhan Şerifoğlu. Bugün 5. seviye CrossFit antrenmanı yapacağız. Isınmanın ilk hareketi ip atlama olacak. O yüzden bir tane ipe ihtiyacımız var. İlk başta 50 tane ip atlayarak başlayacağız. İp ayak bileklerine gergin olacak şekilde duruyor. Burada öne doğru alıp yere vuruyorum ve çok hafif sıçrayarak devam edeceğim. Bunu yaparken elleri vücuttan çok ayırmak yok. Olabildiğince kendimize yakın tutuyoruz. İpin boyu kısalmasın, daha rahat bir şekilde ip atlayabilelim diye. 50 tane ip atlıyoruz. Son 20. 10 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Evet, ilk hareketi tamamladık. Şimdi ısınmanın ikinci hareketindeyiz. İkinci hareketimiz squat olacak. 15 tane air squat yapıyoruz. Air squat yaparken bütün yük topuklarda, kalçayı geri verdik. Dizleri yana açacağız. Ve en önemlisi göğüs karşıda. Kalça diz ekleminin altına inip kalkıyor ve bu şekilde squat'ı tamamlıyoruz. 15 tekrar yapıyoruz. Dengeyi kurmak için aşağı indiğiniz zaman ellerinizi uzatabilirsiniz. İsterseniz göğüs hizasını tutarak da devam edebiliriz. Son 5, 3, 2, bir tane daha ve bitti. Şimdi geldik üçüncü harekete. Üçüncü hareketimiz shoulder taps olacak. Bunun için yerde şınav pozisyonunu alacağız. Şimdi şınav pozisyonundayız. Sağ elle sol omza dokunuyorum. Sonra sol elle sağ omza dokunacağım. Bunu akıcı bir şekilde 20 kere yapıyoruz. Sadece bunu yaparken bu şekilde gövdeyi ve kalçayı sallamak yanlış. Kalçayı sıktık, core bölgesini kasıyoruz ve omuzumuza bu şekilde dokunacağız. Son 10. 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Evet, ısınmanın ilk kısmını tamamladık. İkinci kısım için bir adet haltere ihtiyacımız var. Bugün antrenmanda snatch yapacağız. O yüzden ısınmada da snatch tutuşuna başlıyoruz. Bu tutuşu yaparken halterin en dışındaki çizgileri baz alacağız ve ellerimiz bu çizgilerin de biraz dışında kalacak şekilde pozisyonumuzu aldık. Snatch deadlift ile başlıyoruz. Yani bu ne olacak? Snatch hareketinin başlangıç pozisyonunu alacağız. Burada kalça geriye gitti. Halteri dizi altına indiriyorum. Göğüs karşıda. Burada bar bacağımı sürtecek şekilde geri kalkacağım. Bundan 10 tane yapıyoruz.
Son 3. Göğüs karşıda, kalça aşağıda. 2. Bir tane daha yapacağız ve ilk hareketimiz bitti. İkinci hareketimiz Snatch High Pull. Bu hareketin başlangıcı Snatch Deadlift olacak. Aşağıda başladım. Deadlift'i bitirdikten sonra parmak ucunda dirsekler yukarıyı gösterecek şekilde halteri yukarıya alıyorum. Bundan 7 kere yapıyoruz. Snatch High Pull. Ve bunu yaparken her seferinde arkaya doğru uzayıp halteri çekebildiğiniz yere kadar çekmeye çalışın. Sadece mutlaka dirsekler yukarıya göstersin. Son 2. Son bir tane daha ve bitireceğiz. Süper. Şimdi üçüncü hareketimiz Power Snatch. Bu tamamlayıcı olacak artık. Biraz önce yaptığımız iki hareketi birleştiriyoruz. Snatch deadlift'ten kalktım. High pull gösterip halteri yukarıda yakalıyorum. Yukarıda yakalarken kalçayı geri verip halterin altına giriyorum ve sonra dik durup hareketi bitireceğim. Evet, bundan 5 tane yapıyoruz. 5 tane power snatch. 3, 2, bir tane daha ve bitti. Evet, ısınmamızın son hareketi overhead squat. Yine snatch pozisyonuna tutuyoruz. Halter yukarıda. Hareket buradan başlar. Normal squat'ı baş üstünde halter varken yapacağız. Kalçayı geriye verdik. Dizin altına kadar iniyorum ve tekrar kalktım. Bundan 5 tane yapıyoruz. Son bir tane daha ve bıraktık. Isınmayı tamamladık. Şimdi antrenman için haltere ağırlık takacağız. Evet, şimdi 20 dakikalık bir antrenman yapacağız. Antrenman sistemimiz EMOM tarzında bir antrenman olacak. Yani her hareketi 60 saniye içerisinde yapıp dinlenmeyi de 60 saniye içerisinde dahil edeceğiz. İlk hareketimiz power snatch olacak. 6 tane power snatch yapıyoruz. Isınmada yaptığımız gibi önce kalçayı aşağı indirerek eller snatch pozisyonunu tuttuk. Göğüs karşıda, bakışlar yukarıda. Burada kalkıyorum, bara vurup halteri yukarıya aldım. Bundan 6 tane yapıyoruz. 1 dakika içerisinde.
Son bir tane daha. Ve ilk hareketi bitirdik. Evet, 6 power snatch'i 40 saniye bitirdiyseniz eğer 20 saniye dinlenmemiz var. Diğer dakika başında ikinci harekete geçeceğiz. İkinci harekette overhead squat olacak. Yani halter yukarıdayken başlayacağız. Halteri yukarıya aldık. Burada kürek kemiklerini sıkıştırdım. Bakış karşıda normal halter yokmuş gibi squat yapıyoruz. Bundan 8 tane yapacağız. Yukarıda nefes ver. Son 3, 2, bir tane daha yapıyoruz. Ve bıraktık. Bu hareketi bitirdik. Yine 30 saniye bitirdiysen 30 saniye dinlenmen var. Diğer dakika başında toes to bar ya da knee raise yapacağız. Bunun için bar altına geldik. Evet, üçüncü hareketimiz knee raise ya da toes to bar yapacağız. Önce toes to bar'ı göstereceğim. Böyle tuttuk. Burada sallandıktan sonra ayakları tuttum bara değdireceğim. Bundan 10 tane yapıyoruz. Ya da bu hareket zor geliyorsa eğer tuttuktan sonra sadece sallanıp dizleri de karna doğru çekebiliriz. Bundan da 10 tekrar yapmamız yeterli. Dizleri çekerken nefes ver. Son 2, bir tane daha. Üçüncü hareketi bitirdik. Evet, dördüncü hareketimiz ısınmada yaptığımız ip atlama olacak. 40 saniye boyunca ip atlıyoruz. İp atlarken yerden çok az yükseltmemiz yeterli. Eller vücuda yakın. Seri bir şekilde tek zıplamada ipi alttan geçiriyoruz. Seri bir şekilde tek zıplamada ipi ayakların altından geçiriyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Evet, dördüncü hareketimiz de bitti. Bütün hareketleri 60 saniye içerisinde yapıyoruz. Bu 60 saniye içerisinde dinlenmemiz de dahil, unutmayın. 20 dakikalık bir antrenman, yani 5 round yapacağız. Her hareketi 60 saniye içerisinde bitirmeye çalışıyoruz. Maksimum 40-45 saniye bitirmeye çalışın ki 15 saniye, en az 10 saniye dinlenmemiz kalsın. Her harekete dakika başında başlayacağız. Bunu sakın unutmayın. Hareketi diğer dakikaya taşırmak yok. 60 saniye kuralına uymamız şart. Evet, 20 dakikalık yüksek nabızlı antrenmanımızı bitirdikten sonra nabızın düşmesi için eller enseye gidecek, dirsekler yukarıya bakacak şekilde 2 dakika boyunca yavaş yavaş yürüyüp sakin bir şekilde nefes alıp veriyoruz.
Antrenman sonra direkt oturmayın. Bu biraz kalpte çarpıntı sebep olabilir. O yüzden dolaşmak çok daha iyi. Evet, Cross'taki 5. günümüzde tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere.